Orlík Kalesi, suyun üstündeki beyaz rüyadır. Vltava Nehri'nin üzerinde yükselen bu beyaz heybet, sadece bir yapı değil, bir doğa dönüşümünün sessiz tanığıdır. Orlík Kalesi, ismini bir kartal yuvası gibi nehre tepeden bakan o sarp kayalıklardan alsa da, bin dokuz yüz altmışlarda inşa edilen dev baraj gölü hikayeyi sonsuza dek değiştirdi. Bir zamanlar nehrin altmış metre yukarısında süzülen bu şato, bugün suların nazikçe kıyılarını dövdüğü bir göl sarayına dönüştü. Çevresini saran uçsuz bucaksız yeşil ormanlar ve nehrin üzerine çöken hafif sis, Schwarzenberg hanedanının bu asil mirasını adeta koruyucu bir fanus gibi içine alır. Doğanın vahşi gücüyle insanın estetik kaygısı burada el ele verir. Vltava'nın derin ve koyu renkli suları, Orlík'in bembeyaz kulelerini dev bir ayna gibi gökyüzüne yansıtırken, bölgedeki ekosistem, suyun altındaki eski vadilerin anılarıyla beslenmeye devam eder. Zvíkov Kalesi ve nehirlerin dansına burada tanık olunur. Biraz ileride, Vltava ve Otava nehirlerinin tutkulu bir kucaklaşmayla birleştiği noktada, zamanın durduğu o kutsal toprak parçasını görürüz. Zvíkov Kalesi. Çek Kalelerinin kralı, ünvanını boşuna almamıştır. Burası, doğanın savunma sanatı ile insan dehasının zirve noktasıdır. İki nehrin oluşturduğu bu derin vadi sistemi, kaleyi ele geçirilmesi imkansız bir ada kale formuna sokar. Otava'nın altın kumlu yatağından gelen suları, Vltava'nın ana damarıyla birleşirken, nehir yatağındaki biyoçeşitlilik de canlanır. Kalenin çevresindeki dik yamaçlar, nadir kuş türlerine ve bölgeye has bitki örtüsüne ev sahipliği yapar. Taş duvarlar, yüzyıllardır nehirlerin aşındırma gücüne direnmiş, suyun akış hızı bu noktada yavaşlayarak geniş bir havza oluşturmuştur. Zvikov'un yüksek kulesinden aşağı baktığınızda, nehirlerin sadece bir su yolu değil, bu coğrafyanın ana atar damarları olduğunu anlarsınız. Doğa burada mimariyi hapsetmez, aksine onu kendi görkemli senfonisinin bir parçası kılar. Rüzgarın nehir yüzeyinde oluşturduğu hareler, Orta Çağ'ın tozlu sayfalarından süzülüp gelen bu taş devine hayat öpücüğü vermeye devam eder. Orta Çağ'da, henüz baraj setleriyle dizginlenmemiş olan Vltava, bugünkünden çok daha hırçın ve yüksek enerjili bir akış hızına sahipti. Bu devasa hidrolik güç, nehir yatağındaki granit blokları adeta birer heykeltıraş gibi yontarak derin kanyonlar ve keskin menderesler oluşturmuştur.
Suyun saniyeler içindeki sürati, taşıdığı alüvyonları nehir kıvrımlarına yığarak jeolojik katmanları sürekli yeniden şekillendirirken, Orlík ve Zvíkov kalelerinin üzerine oturduğu o sarp kayalıkları birer aşılmaz burç haline getiren dik yamaçlar, işte bu bin yıllık aşındırma sürecinin bir sonucudur. Nehrin bugünkü sakin ve geniş göl yüzeyinin altında, Orta Çağ'ın o vahşi akıntısının kayalarda bıraktığı derin yaralar ve suyun gücüyle parlatılmış devasa taş formasyonları, bölgenin jeolojik karakterini belirleyen o sert ve amansız hafızayı saklamaya devam etmektedir. Bu coğrafyanın hikayesi, suyun yüzeyinden çok daha derinlerde, milyonlarca yıl öncesinin jeolojik hareketlerinde gizlidir. Vltava ve Otava nehirleri, Bohemya Masifi adı verilen sert granit ve gnays kayalıklarını sabırla oyarak bugünkü dik kanyonlarını oluşturmuştur. Bu antik kayaç yapısı, kalelerin üzerine inşa edildiği sarsılmaz temelleri sağlarken, nehir yatağındaki mineral zenginliği, suyun rengine o karakteristik derin lacivert tonunu verir. Bölgenin engebeli topografyası, sadece bir savunma avantajı değil, aynı zamanda Avrupa'nın kalbinde dev bir su toplama havzası yaratan, doğa harikası bir mühendislik eseridir. Burada mevsimlerin renk paleti var. Zaman geçtikçe Bohemya'nın bu köşesi, doğanın en mahir fırça darbeleriyle renk değiştirir. Baharda nehir kıyıları, uyanan huş ve meşe ağaçlarının taze yeşiliyle filizlenirken, yazın güneş, suyun yüzeyinde gümüşü parıltılar dans ettirir. Ancak gerçek görsel şölen sonbaharda yaşanır. Kayın ormanları altına ve kızıla boyandığında, Orlík'in beyaz duvarları ile nehrin koyu mavisi arasında ateşten bir kuşak oluşur. Kış çöktüğünde ise, donmuş suların sessizliği ve karlı çam dallarının beyazlığı, kaleleri birer buzdan heykel gibi masalsı bir sessizliğe gömer. Nehrin derinliklerine bakıldığında, jeolojik yapının baraj gölüyle olan sıra dışı uyumu göze çarpar. Vadinin sarp yamaçları, suyun altında devasa birer katedral duvarı gibi yükselmeye devam eder. Bu yeni su ekosistemi, eski vadinin dik kayalıklarını devasa birer sualtı resifine dönüştürmüştür. Balıkçıl kuşlarının avlandığı sığ kıyılardan, yayın balıklarının gizlendiği karanlık derinliklere kadar her katman, doğanın insan eliyle değişen bir sisteme nasıl hızla uyum sağladığını ve onu kendi vahşi güzelliğine nasıl kattığını kanıtlar niteliktedir.